Yerel Zincirler Buluşuyor etkinliğinde bu kez Ülker'den Enver Bey ile birlikteyiz. Enver Bey e, ana sponsor olarak e, yine katılım gerçekleştiriyorsunuz. Bu yıl yedincisi gerçekleşiyor. Dünden bugüne e, tasarlarsınız, nasıl değerlendireceksiniz etkinliği?
Öncelikle yine güzel bir etkinlik olmuş. Üzerine koydu, koyulan bir etkinlik olmuş. Ee, bununla ilgili çok çalışıldığını biliyorum. O çalışmalar bu, e, bu etkinlikte yerini bulmuş gözüküyor. Dünden bugüne baktığımızda da bence çok değerli ve önemli konuşmacıların olduğu bir etkinlik oldu. Önemli bilgiler edindik. Yine vizyon açıcı konuşmalarla birlikte katılımcıların faydalandığı e, seanslar olduğunu düşünüyorum. Yerel zincirler büyümeye devam ediyor. Geçen seneki rakamlarda başkanımızın söylediği gibi yüzde on dörtlük bir büyümeleri var. Bu büyümeyi sürdürülebilir hale getirebilmek için bir sürü e, ek destek gerekmekte. Bunlardan biri de teknoloji. Ee, insan markadan sonra teknolojinin olması da e, oldukça faydalı oldu. Bence hem biz e, iş ortaklarımızla tekrar bir arada bulunduğumuz için hem sektöre böyle bir katkı yapmaya da devam ettiğimiz için oldukça keyifli, güzel, hoşça vakit geçirdiğimiz bir etkinlik oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.